Fatih Sultan Mehmet'in sırrı, zamanı durduran komutan. Videoya geçmeden önce kanalı takip edip videoyu beğenirsen desteğin bize ilham olur. Osmanlı, yalnızca kılıçla değil, akılla da fetheden bir medeniyetti. Rivayetlere göre Fatih Sultan Mehmet bazı geceler sarayda tek başına yürür, evrenin sırlarını düşünürdü. Harita odasında saatlerce kalırdı. Rivayete göre kağıtlara dokunduğunda bir nevi keşif hissi oluşurdu. Adeta haritadaki şehirleri kalbiyle hissederdi. Bazı kaynaklara göre Fatih zaman zaman dönemin alimleri ve müneccimleriyle görüşürdü. Ancak bu görüşmelerde yıldız falı değil, ilmi hesaplar yapılırdı. Fetih sonrası Ayasofya'da yalnız kaldığı bir vakit, ellerini semaya kaldırarak sadece ilim ve adalet isteyen bir dua ettiği söylenir. Gerçek mi, efsane mi bilinmez. Ama şu bir gerçek ki, bazı liderler yalnızca tarih yazmaz, zamanın ruhunu da değiştirir. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir başka videoda görüşmek üzere.